Tamam baş, başla.
Eskiden bahçelerde çay içerdik. Şu balkon açamayın. Aşağı yukarı yemyeşil olmuş şuna bak. Ne güzel olmuş ya. Ya ağaç yürümüş hava yok, mis gibi. Canım aşağıda durmak istiyor. Öyle eski günler aklıma geldi. Evet, karı karı hadi çay götür. Şunu alalım, bunu alalım. Hadi hadi hadi. Hadi diyordu. Oturduk şuralarda. Şu balkon aç, açarken diğerim ağzıma geliyor. Yine doğru söylüyor. Vallahi yalan değil. Zeki amca rahmetli oradaydı. Hatice'm de zorduydu. Mehmet amca buralarda hep gezerlerdi. Ahmet abi bu karşıda. Hiç kimse kalmadı ya. Vallahi billahi hakikaten ya. Bomboş oldu komşular. Bir tek kadın onda ses kesildi orada. Yemyeşil şuna bak. Arkalara bak. Mis gibi mis gibi bahçeler bak. Oh be ya. Hiç ses seda yok. Ay, ay Allah'ım yarabbim. Şu kuşlar burası, Erkan'ın kuşları burası. Onun kuşların sesi var, sana kuvvet geliyor. Oh be. Yerlerde kimse yok balkonda. Çiçek dolu. Her yer Allah'a şükür çiçek de kurmuş baksana şurada.
Kapatıyorum onu.
Yani tamam oğlum. Allah'a şükür olsun. Her şeye şükrederim Yaradan'ıma.